Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar canlarım. Bugün sizlerle markalardan gelenler çekiyorum. Gerçekten çok mutlu olduğum bir video içeriği. Böyle eskiden influencerları izlediğimde çekmeyi istediğim içeriklerden bir tanesiydi. Hep böyle özenirdim. Bence hepimizin böyle bir şey vardır. Hani onlara böyle bir sürü hediye geliyor diye imrenirdim. Tabii ki o noktada falan değilim. Zaten daha hala <laughs> YouTube'da bile 10K olamadık ama neyse. Moral motivasyon bozmadığımızı hep söylüyorum. Instagram'da 10K olduğumuz için markalarda böyle sağ olsunlar artık <laughs> görüyorlar ve hediye yollamak istiyorlar. Yollanan hediyeler için çok çok teşekkür ediyorum. Birçoğu da çok sevdiğim ve normal zamanda da hep böyle alışveriş yaptım, kullandığım markalar. Böyle olduğu için aslında çok daha fazla mutlu oluyorum. Hani kullanmadığım markalardan bir şeyler geliyorsa belki de çok hani mutlu eder bir konu olmaz ama hepsi çok sevdiğim, günlük rutinimde kullandığım, kendim alışveriş yaptığım markalar olunca ekstra bir mutlu olmuş oluyorum. Bugün de hazır tatil günümdeyim. Sizlere bu markalardan gelenleri çekmek istedim. Lafı çok uzatmayalım. Haydi o zaman videoya başlayalım. İlki Frankly markasından iki tane güneş kremi hediyesi geldi. Şu güneş kremini zaten herhalde 2 haftadır falan kullanıyorum çünkü geleli oldu. Oldukça böyle ince yapılı, makyaj altında sizi yormayan, kesinlikle soyulmayan çok güzel bir güneş kremi. Hatta birkaç Reels videomda da belki denk gelmişsinizdir. İçerisinde Sika kompleksi ve hyaluronik asit bulunuyor. Beni biliyorsunuz, ben karma bir cilt tipine sahibim. Benim cildimde sivilce, iritasyon, gözde yanma yapmadı. O nedenle çok memnunum. Şu an günlük rutinimde kullandığım, gözüm kapalı önerdiğim şahane bir güneş kremi. Franklin'in bu toner petlerini çok severek kullanıyordum. Hatta size de çoğu kez önermişimdir. Yine aynı markanın böyle güzel ürünleriyle tanışmak beni oldukça mutlu etti. Bir tane de böyle daha canlandırıcı etki, birazcık daha ton eşitleme üzerine, olan bir güneş kremi yollamışlar. Bunu aslında pek deneyimlediğimi söyleyemem. Bir kere elimin üstünde denemiştim. Etkisini beğenmiştim ama sonrasında hani sabahları cildime uygulamadım. Aslında bunu da denesek fena olmaz. Dediğim gibi diğerini çok beğendim. Diğerini günlük olarak kullanıyorum. Bunu da yakınlarda deniyor oluruz. Kuatra markasından şöyle güzel bir hediyemiz var. İçerisinde 3 tane ürün mevcut. Quatra'nın ürünleri hem doğal içerikli hem de göze, dudağa, yanağa uygulayabildiğiniz çok amaçlı ürünler oluyor. Bunlar da aynı şekilde Lip Cheek Eye Tint olarak geçiyor. Size renklerini de göstereyim. Bu Violet Shimmer olarak geçen birazcık daha mor tonlarda bir ürün.
Şöyle bir ambalajlaması var. Biliyorsunuz ben Kuatra'nın pembe bir hem yanak hem göz hem de dudak, yani dediğim gibi çok işlevli olan bir ürünü çok severek kullanıyordum. Rengi çok güzelmiş. Bu far olarak bile harika olabilir. Elimin üstüne gelen renk de bu şekilde. Tam bir böyle hani o kara dutu yersiniz de dudaklarınızda tatlı bir doku kalır ya, öyle bir ton. Bunların nemlendirme etkisi de çok başarılı oluyor. Size ne anlatıyordum? <laughs> Ben de pembe tonlu olan versiyonu vardı. Onu MAC'in bir ürününe renk olarak çok benzetiyorum. Ciltte duruşları o aynı ıslak, aynı o shimmer doku. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunlar da çok severek kullanacağım ürünler arasında. Yine böyle pembe tonlusunu göndermişler. Ona da bir bakalım. Hibiscus Magic olarak geçiyor. Bunun da rengi birazcık daha kırmızı pembe tonlu. Açıkçası mor olanı daha çok beğendim. Bir de yeşil tonlu var. Bunu far olarak kullanmayı planlıyorum. Bence böyle kirpik diplerinde hafif eyeliner gibi ya da buğulu bir far olarak çok güzel durur. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Aşırı güzel duruyor. Bunu kesinlikle sizlerle bir videoda deniyor oluruz. Buradan da Kuatra ailesine çok teşekkür ediyorum. Çok yakın zamanda bunları deneyeceğim. Babeskin'den bir kutumuz var. İçeriğinde yine bir güneş kremimiz var. 50 SPF UVA ve UVB korumaya sahip. Hydra Boost Skin Recovery olarak anlatmışlar. Bu nedir ya? Sanki böyle o drajeler olurdu ya, renkli renkli, onlara benzemiyor mu? Rengi çok güzel, tipi çok tatlı. Bu tarz böyle ambalajlamalar beni gerçekten çekip alıyor. Bunu hiç deneyimlemedim. Yani geldiğinden beri kutusunda duruyor. Sizlerle yine deneyip paylaşıyor olurum. İlave olarak da Babeskin 4 farklı renkli bu lip balmlarını yollamışlar. Bunlar bana daha önce de gelmişti. Benim favori lip balmım kesinlikle bu vanilyalı olan vanilya cake olarak geçiyor. O kadar güzel ki dudağınızı böyle birazcık daha kontür rengiyle çerçevelediğinizde hafif koyu koyu içine bunu sürdüğünüz zaman harika bir dudak kombosu oluyor. Hem dudaklarınız daha ıslak ıslak görünüyor hem de o içerisindeki peptit sayesinde daha dolgun bir görünüm kazanmış oluyor. Ben bunları çok seviyorum. İsterseniz içinizden birilerine de bu ürünlerden ayırıyor olurum. Ne dersiniz? Ya burada ya da Instagram'da böyle bir şey yapıyor olabiliriz. Korendy'den harika ötesi bir paketimiz var. Korendy'yi eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız aşırı sevdiğimi biliyorsunuzdur. Korendy bir Kore ürünlerinin satıldığı, daha doğrusu Kore markalarıyla sizi buluşturan bir site. Yani aslında bir alışveriş sitesi. Ama içerisinde inanılmaz güzel Kore markaları var. Mesela ben Beauty of Joseon, onun harici Kane markası falan oradan alıyordum hep. Ve çok sevdiğim bir alışveriş sitesi. Korendy'den böyle kocaman bir PR paketi almak beni çok mutlu etti. Ve gerçekten de böyle kendimle gurur duydum. Hani bir şeyler sanki başarıyormuşuz gibi hissettirdi doğrusu. Şimdi gelin bu Korendy paketinin detaylarına bakalım.
Türkiye'ye yanlış bilmiyorsam yeni giriş yapan Mamonde diye bir marka var. Böyle okunduğunu sanmıyorum ama ben böyle <laughs> okudum şu an için. Onun herhalde tüm serisini yollamışlar. İlk olarak bu da bana geleli gene bir haftaya yakın oldu. Bakuchiol ve retinol içeren böyle bir serisi var. Birazcık daha gözenek karşıtı bir seri. Açıkçası bu seriyi kullanmaya başladım. Bir haftadır yaklaşık deneyimliyorum ve cidden çok sevdim. Şöyle bir seti var. Bu toniği. Toniğin dokusu hani Kane'in o kombuça içeren toniği var ya, birazcık daha dokulu dokulu. Bunun dokusu da o şekilde. Hani su gibi değil de birazcık daha viskozitesi yüksek bir ürün. Ben çok sevdim. Eğer karma ciltliyseniz cilt tarafından çok güzel emiliyor. Set halinde uyguladığınızda güzel nemlendiriyor. Ve bence düzenli kullanımda o gözenekler üzerindeki etkisini de göreceğimi hissettiğim harika bir ürün olmuş oldu. Geniş gözenekleri önleyici retinollü tonik olarak geçiyor. Ürünümüz bu şekilde. Aynı serinin dediğim gibi şöyle bir serumu var. Hemen içerisine de bakalım. Bu arada ambalajlamaların renklerine bayıldım. Mesela mor yeşil uyumu çok tatlı olmuş. Birazdan göstereceğim renkler de inanılmaz güzel. Bu serumu da kullanmaya başladım. Bu üçlü seti bir haftadır deneyimliyorum. Bu da böyle içerisinde minik minik partiküller var gibi sürdükçe dağılıyor. Yine cilt tarafından çok hızlı emiliyor. Bu anlamda çok çok beğendim. Bu da ne diye geçiyor? Elastikiyet koruyucu Bakuchiol serumu olarak geçmiş. Ve aynı serinin kremi. Kreminin tipi de çok tatlı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayılıyorum ya. Gerçekten bu tarz ürünlere bayılıyorum. Bu da yaşlanma önleyici Bakuchiol ve retinalli krem. Retinol zaten biliyorsunuz, artık anlatmama gerek yok. Yaşlanma üzerindeki etkileri oldukça gözle görülebilir. Tüm herkes tarafından önerilen harika bir içerik. Sadece dikkatli kullanmanız gerekiyor. Gözenekler üzerinde de çok çok etkili bir içerik. Bu nedenle bu üçlü seriye başladım. Çünkü gözeneklerle başım dertte. Tabii ki 30 olmamda da bazı şeylerin etkisi var <laughs> diyebiliriz. Sonrasında bir tane temizleme balmı yollamışlar. Bunu hiç deneyimlemedim. Ama elimdeki temizleme balmları bitmek üzere zaten. Hemen başlıyor olurum. Şöyle bir ambalajlaması var. İçeriğine de bakalım mı? İçeriğini açarken bakayım bozulmasınlar. Sizlerle zaten deneriz bunları. Yine çift aşamalı temizlik yaptığımız için temizleme balmının bir de köpüren versiyonunu yollamışlar. Şöyle bir ikilimiz olmuş oldu. Bunlarla artık cilt temizliğimizi detaylı olarak yapacağız. Beni bilen bilir, ben çift aşamalı temizliğin fanıyımdır. Çünkü güneş kremi kullanıyorum, bir sürü makyaj malzemesi kullanıyorum. Eğer ki çift aşamalı temizlik cildinizi irite etmiyor, yormuyor, kurutmuyorsa bence yapılması gereken, cildi daha derinlemesine temizleyen bir rutin diyebilirim. Bir tane daha güneş kremimiz var. Calming Shot olarak yollamışlar.
Leke karşıtı hyaluronik asitli güneş kremi. Güneş kremini severiz. Güneş kremi benim en sık <laughs> bitirdiğim ürünlerden bir tanesi. Bunun da ambalajı çok güzel ya. Mavi ve böyle kremin güzel bir uyumu. Bunu da yine sizlerle bir sabah hazırlanma videomuzda deneriz. Sonrasında bu seriyi çok merak ediyordum. Bu Skin Barrier serisi. Bunun içerisinde ne varmış? Amino asitli köpük temizleyici. Seramit ve amino asit içeren bu temizleyici nazik ancak güçlü performansıyla makyajı, kirleri ve güneş kremi kalıntılarını ciltten arındırır, nemli bir bitiş sağlar. Daha ne yapsın? En çok beğendiğim ambalajlamada sanırım bu oldu. Çünkü pembeyi severiz. Yine aynı serinin bariyer koruyucu 7 seramikli kremini yollamışlar. Onun da ambalajı bu şekilde. Bariyer koruyucu 7 seramikli losyon. Ben karma ciltli olduğum için genelde böyle bariyer kremlerinin losyon versiyonlarını açıkçası daha fazla seviyorum. Hani böyle tonik tarzı ürünler, losyon tarzı ürünler benim cildimle çok <laughs> daha iyi anlaşıyor. Diğerleri özellikle de şu yaz aylarında biraz ağır gelebiliyor. Ama bu tarz böyle losyon, tonik tarzı ürünlerle cildimi hem daha hızlı nemlendiriyorum hem de benim cildimde ağırlık yaratmamış oluyorlar. Muhtemelen bu da favorilerim arasına girecektir. Aynı seriden son bir ürünümüz kalmış oldu. Bu da ne diye geçiyormuş? Bariyer koruyucu 7 seramikli emülsiyon. Muhtemelen şu ikisi benim favorim <laughs> olacak diye düşünüyorum. Bu da şöyle bir ambalajlamada geliyor. Ben bunları denemek için çıldırıyorum şu an. O kadar güzel duruyorlar ki tek tek içeriklerine de bakacağım. Bu arada Korendy'nin sitesini çok beğeniyorum. Neden? Çünkü almak istediğiniz bir ürünü o kadar detaylı incelemiş oluyorlar ki içeriklerini, etken maddelerini, yüzdelerini, işte neyle uyumlu olduklarını, ne üzerine etki ettiklerini çok çok güzel anlatıyorlar. Bence şöyle bir Korendy'nin sitesine göz atın. Ben hani normalde bana PR gelmeden önce de bir sürü zaten kanalımda Korendy alışverişim diye video vardır. Hep çok seviyordum. Hep bu detaylı anlatımlar benim çok hoşuma gidiyordu. Şimdi de böyle bir sürü ürün geldi. Tek tek inceliyor olacağım. Son olarak bir set daha yollamışlar. Flora Glow serisi. Bunu az önce makyajımı yapmadan önce altına sürdüm. Bu ne diye geçiyor? Arındırıcı ve parlatıcı gül özlü sıvı maske. Maske dediğine bakmayın. Yine böyle makyaj altına falan çok rahat uygulayabildiğiniz hafif emülsiyon kıvamında, yani tonik emülsiyon arası bir dokuya sahip ürün. Cildinizi ışıl ışıl yapıyor. Bu anlamda çok sevdim. Ama muhtemelen yaz aylarında bana biraz ağır gelebilir. Yine aynı Flora Glow serisinden bir krem yollamışlar.
Besleyici ve parlatıcı 8 hyaluronik asitli krem. Onun da ambalajı bu şekilde. Bu güzellikler nedir? Bu güzellikler nedir? Çıldırıyorum. Son olarak da iki ürünümüz var. İki tane maske yollamışlar. Birinde probiyotik seramit ampul mask olarak geçiyor. Diğeri de aynı şekilde ampul mask calming shot. Bir de konuşabilsem. Hani Türkçe konuşamayışım yetmedi. İngilizce de artık konuşamıyorum. O ayrı bir konu. İki tane de maskemiz var. En çok hangi ürünü merak ettiniz? İlk olarak cilt bakımında neleri deneyelim? Lütfen yorum olarak da bırakın. Ve bu kutumuz da bitmiş oldu. Gelelim son kutumuza. Devasa bir kutu. <laughs> Skinsensual markasından geldi. Bu markayı bence ben de sık sık görmüşsünüzdür. Çünkü ben BB kremlerini çok seviyorum. Hem uygun fiyatlı hem sık sık indirime giriyorlar. O nedenle de size özellikle de <laughs> Instagram'da çok sık önerdim. Aslında şurada da böyle aynı kremlerden var. Lakin benimkilerin yapıştırıcısı düşmüş. Az önce size anlatmış olduğum o kremlerin 4 farklı rengini yollamışlar. Bu arada merak edenler için ben light rengini kullanıyorum. Neleri yollamışlar? Light, dark, medium bir de ultra light rengini yollamışlar. Hemen şöyle bir içinden kremimiz çıktı. Bu da medium rengi. Eğer cildinizde ağırlık yapmayan, SPF içersin, BB krem kullanmak istiyorum, fondötenle işim olmaz Melis ama cilt tonumu da eşitlesin diyorsanız bence çok güzel bir ürün ve çok da iyi bir fiyata düşüyor. Hatta şimdilerde de ikinci ürün 1 TL tarzı bir kampanyası vardı. Eğer beni Instagram'dan takip ederseniz bu tarz kampanyaları çok sık duyuruyorum zaten. Benim de işe giderken sık sık elimin gittiği, ciltte asla ağırlık yapmayan, asla böyle ağır ağır fondöten fondöten görüntü yaratmayan, çok güzel emilen, cildi güzelce sarıp sarmalayan, renk tonunu eşitleyen harika bir ürün. Dediğim gibi ben light rengini kullanıyorum. Eğer siz de benim tonlarımdaysanız light rengi oldukça güzel olacaktır. Ve markalardan gelen ürünlerimiz bu kadardı. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Bu video benim için anlamlıydı, benim için özeldi. Böyle bir video çekebildiğim için de çok mutlu oldum açıkçası. Umarım siz de aynı heyecanı, aynı mutluluğu <laughs> hissetmişsinizdir. Yepyeni içeriklerde, yeni vloglarda, yeni ürün denemelerinde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız, iyi ki varsınız. İyi ki olmaya da devam edeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel kalmaya da devam edin diyorum. Hoşça kalın.